Merhaba sevgili arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buzluk simiti yapacağım. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Hamuru için gerekecek olan malzemelerimiz 1 kilo elenmiş un, 2 tane oda sıcaklığında yumurta, yeteri kadar tuz, 1 çorba kaşığı şeker, 1 tane yaş maya, 1 su bardağı 200 milim ılık süt, 1 su bardağı 200 milim ılık su, 1 çay bardağı 100 milim sıvı yağ ihtiyacımız var. Buyurun hamuru yoğurmakla başlayalım. Yoğurma kabımızın içerisine ılık suyumuzu, 1 bardak ılık sütümüzü, 1 çorba kaşığı şekerimizi, bir tane yaş mayamızı ekleyelim ve karıştıralım, elimizle eritelim mayamızı. Mayamızı erittikten sonra mayamızın üzerini kapatalım. 10 dakika dinlendirelim. Evet, 10 dakika beklettik. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi köpürdü. Ve bunun içerisine unumuzu ekleyeceğiz. Ve ardından 2 tane yumurtamızı, 1 çay bardağı sıvı yağımızı, 1 çay kaşığı tuzumuzu ekledikten sonra yoğurmaya geçelim arkadaşlar. Evet, hamurumuz yoğruldu. Çok güzel hamurumuz oldu. Tezgahımızı birazcık yağlayalım. Çok değil. Evet, hamurumuzu kabartmadan tezgahımıza alalım. 40 parçaya ayıracağız arkadaşlar. Her bir parça 40 gram ölçmesi gerekiyor. Çünkü 20 tane simit çıkartacağız. Eşit olmaları için arkadaşlar hamurlarımızı ev tartısı ile tartalım, mutfak tartısı ile her birini 40-43 gram arası ayarlıyorum. Bu şekilde ayarlayalım. Bezelerimizi ayırdıktan sonra beze şekline getirelim.
Evet, bezelerimizi yaptık. Hamurumuzu hiç kabartmadık arkadaşlar. Direkt beze şekline getirdik. Bunu bir kenara alıyoruz ve yapımına başlıyoruz. Her bir hamurumuzu elimize alalım. Şu şekilde uzatalım. Hamurumuz elimizde oynarken kabarmaya başladı arkadaşlar. Evet, şu şekilde yaptıktan sonra iki ucunu birleştirelim. Şöyle tutarak sallıyoruz arkadaşlar. Şöyle çeviriyoruz. Çevirdiğimiz simitimizi bakın şu şekilde tutarak öbür ucunu birleştiriyoruz ve iki parmağımız ile şöyle yuvarlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bağlıyoruz. Tekrar göstereyim. İki ucunu bağlıyoruz. Gördüğünüz şekilde çeviriyoruz. Ve bak şöyle şu şekilde tutuyoruz ilk ucunu ve kaynak yapıyoruz. Bırakıyoruz. Şu şekilde yapıp bırakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, yaptığımız simitlerimizi bir su bardağı suyumuzu bir kabımızın içerisine alalım. Yarım çay bardağı pekmezimiz var. Onu alalım ve karıştıralım. Yapmış olduğumuz simitimizi pekmezimizin içerisine atalım. Şöyle bir kenara alalım. Diğer bir kabımızın içerisine kavrulmuş bir su bardağı susamımızı alalım. Ve yapmış olduğumuz simitlerimizi pekmezlerini süzdürerek susamlarımızın içerisine alalım arkadaşlar. Şöyle.
Ve susamın içerisine bulamış olduğumuz simitlerimizin susamlarını şöyle hafifçe silkeleyerek pişirme kağıdı serpilmiş fırın tepsimizi yerleştirelim. Şu şekilde. Bütün hamurlarımız bitene kadar aynı işlemi bitirelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Hiç bekletmeden bezeleri ayırdık ve simitimizi yaptık. Yaparken zaten hamurumuz aktif şekilde geldi, kabarmaya başladı. Bu şekilde yaz günü olduğu için yarım saat bekletmemiz yetecektir. Yarım saat dinlendirdikten sonra ya da 45 dakika dinlendirdikten sonra buzluğa atacağız simitlerimizi dondurmak için. Dondurduktan sonra devamını göreceğiz inşallah. Şimdi bu şekilde yaklaşık 40-45 dakika bekleteceğim. Sonra buzluğa atacağım. Üstünü falan örtmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü pekmeze batırıp çıkarttığımız için hamurumuz ıslak. Üzerine herhangi bir şeyle örtmemiz gerek yok.
Evet arkadaşlar, simitlerimizi yarım saat dinlendirdim. Şimdi difrize atacağım. İse çekmecesini çıkartalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi içerisine aldım ve kapatıyorum. Bu şekilde donduktan sonra çıkartıyoruz. Eğer sandık difriziniz varsa tepsi ile bırakıyorum arkadaşlar. Tepsi ile bıraktıktan sonra buzluğumuzun kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar yaklaşık bir saatte dondular. Çıkartalım. Evet arkadaşlar, simitlerimizi çıkarttık. Gördüğünüz gibi donmuş vaziyetteler. İsterseniz bir kutu içerisine, isterseniz böyle bir poşet içerisine koyabilirsiniz. Ben poşetin içerisine koyacağım. Bu şekilde saklayacağım. Pişmemiş şekilde buzluğunuzu koyarsanız arkadaşlar her zaman için tazeliğini koruyacaktır. Pişirerek koyduğunuz zaman taze olmuyor. Buzdolabın kokusunu alıyor. Onun için bu şekilde buzdolabında saklayalım. İnanın yarım saatte 20 tane simitimiz oldu. İsterseniz siz tarifi ikiye katlayarak 40 tane yaparsanız da kafanız rahat olur. İstediğiniz her an pazar günü, hafta sonları elinizde simit olur arkadaşlar. Evet, bunu bu şekilde bağlayacağım. Bu şekilde buzluğa koyacağım. Bu şekilde buzluktan çıkarttığınız anda istediğiniz kadar çıkartın. Tepsiyi yerleştirin arkadaşlar. Kaç tane ihtiyacınız varsa her an bir misafiriniz geldiğinde ben mesela 5 tane çıkartacağım. 5 tane pişireceğim. 6 da yapabilirim. Evet, bu şekilde önceden ısıtılmış alt üst 180 dereceli fırınımızda pişirelim arkadaşlar. Eğer zamanınız var ise yarım saat böyle buzluktan çıkınca çayınızı demleyene kadar dışarıda tutarak tuttuktan sonra pişirirseniz çok daha iyi sonuç alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, simitlerimizi buzlu şekilde alt üst önceden ısıtılmış fırınımızda 20 dakika pişirdik. Gerçekten çok güzel oldular. Şöyle göstereyim. Harika piştiler ve de puf puf oldular arkadaşlar. İnanın dondurulmamış simitten daha güzel oldu. Şöyle göstereyim.
Umarım bu güzel tarifi yapar denersiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum yapmayı ihmal etmezsiniz. Beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.